Demokratik Sol Parti Kocaeli İl Başkanı Halim Dedeoğlu, İl Başkanlığı binasında gerçekleşen bayramlaşmanın ardından T V kırk bir mikrofonlarına bayram mesajında bulundu. altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi nedeniyle buruk bir bayram yaşadığımızı belirten Dedeoğlu şöyle devam etti.
Ee, öncelikle e, bütün e, halkımızın e, bayramını kutluyorum. İnşallah bir dahaki yıl yine Ramazanlarda çıkmak nasip olur. Ülkemize huzur ve güven ortamı getirmesini diliyorum. Ve şu anda ülkemizin de çok ihtiyacı olduğu bir dönem. Artı depremde e, biliyorsunuz acılar yaşadık. Bir sürü insanımız, elli bin küsur insanımız vefat etti. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Buruk bir, buruk bir bayram yaşıyoruz aslında. E, ben bu vesileyle de e, bu bayramın hem tüm bireylerin ailesi, ailelerine hem de ülkemize huzur, adalet getirmesini diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.